Merhabalar, Yatırım Kliniği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, çok soru aldığım bir konudan biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Burada çok fazla e, bilinçsiz katılımcı var. En azından bunları da birazcık bilgilendirmiş olalım. Faiz hassasiyetine karşı e, bir düşüncesi olan katılımcılar için katılım fonları, yani faizsiz fonların kullanımı, bunların VEFAS'tan takibi, izlenimi e, ve portföylerini nasıl katabilecekleri hakkında küçük bir video oluşturdum. Bu videoda ilk önce katılım endeksine değineceğiz. Daha sonra faizden nasıl uzak dururuz bundan biraz bahsedeceğiz. Faizsiz fonlar hangileridir bundan bahsedeceğiz. Bir de aslında aldığım ikinci tip soru da şu oluyor. Bireysel emeklilik caiz mi? Biraz da bunları konuşacağız. Şimdi katılım endeksiyle başlayalım. Biliyorsunuz borsa İstanbul'da ya BIST yüz ya da BIST otuz içerisinde belirli şirketler var. Ve bu şirketlerin bazıları katılım endeksine uyuyor. İlk önce katılım nedir? Katılım, yapının, işletmenin İslami kurallara uygun olmasıdır. Yani hem faiz içermeyen enstrümanlar kullanabilir bu işletme ya da firma, hem de İslami şartlara uygundur. Yani örnek veriyorum, alkol satışı yapmaz gibi gibi bunu çeşitlendirebilirsiniz. Katılım endeksi de bize burada bu şirketlere yatırım yapma, hangi şirketlerin, hangi şirketler bu katılım endeksine uyuyor, bunu birazcık açıklıyor aslında. Aslında helal iş modeline sahip firmalar diyebiliriz. Burada çeşitli sektörlerde bu firmalara yatırım yapabilirsiniz. En çok kullanılan alanları genelde gayrimenkul, inşaat, teknoloji ve gıda sektörüdür. Ama çok fazla çeşitli sektörlerde de katılım endeksine uygun fon ve hisse senetleri mevcuttur. En azından artık bu endeksin ne olduğunu biliyoruz. Buna göre hareket edebiliriz. Şimdi bireysel emeklilikte şu hata çok sık yapılıyor. Ben de çok sık denk geliyorum. Soru soruyorsunuz. E, altın fonundayım. İlk sorduğum şu oluyor genelde. Altın fonunda duran katılımcıların genelde yüzde ellisinin sebebi hassasiyetinin olması. Faize karşı e, faiz istemiyorlar genelde. O yüzden altın fonuna koyuyorlar ama şunun farkında değiller. İki tip altın fonu vardır. Birincisi altın fonu, ikincisi altın katılım fonu. Katılım fonlarında faiz yoktur. Ama altın fonlarında faiz vardır. Bunları nasıl öğrenebilirsiniz? İlk önce bulunduğunuz emeklilik firmasının uygulamasını açın. Hangi fonlardaysanız bunları bir küçük kağıda not alın, fonların kısaltılmasıyla birlikte. Biz de ilk başta bize ilk ipucu veren yer şurası olacak.
Nokta nokta şirketi emeklilik katılım altın fonunda mısınız? Nokta nokta şirketi altın fonunda mısınız? Bu bir. Bu hisse senetleri ya da çeşitli yatırım araçları olabilir. Nokta nokta emeklilik şirketi katılım hisse senedi fonunda mısınız? Normal hisse senedi fonunda mısınız? Bu niye ayrış oluyor burada? Çünkü demiştim ya, şimdi katılım endeksi diye bir endeks var. Hisse senedindesiniz. Ee, çok yani çoğu hisse senedinin içerisinde düşük oranlarda olsa faize dayalı ya da faiz içeren fonlar vardır. Ancak katılım ibaresi bulunan isminde bir fondaysanız faizde değilsiniz. Onu bir kere söyleyeyim. Ee, burada şöyle bir soru işareti de gelecektir kafanızda. Bulunduğum firmada katılım fonu yok, ne yapmalıyım? Aslında bulunduğunuz firmada katılım fonları var. Ee, her katılım fonunun içerisinden, her faiz içermeyen fonun başında katılım yazmayabiliyor. Bunu da örnekler verebiliriz ama bunun kontrolünü nasıl yapacağız? Çok basit, çok kolay. Hem de bu siteyi de günlük hayatınızda oldukça kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kullanacağınız site w w w nokta tefas nokta gov nokta t r. Hem banka fonlarını hem de yatırım fonlarını detaylıca buradan inceleyebilirsiniz. Bu bireysel emeklilik sisteminde BEFAS kullanımını yaygınlaştırmak gerekiyor bence. Dediğim gibi katılımcılar diğer emeklilik firmalarının fonlarını da erişim altına almalı. Çünkü bunlara erişiminiz var. Siz bulunduğunuz firmanın fonlarına sıkışmayabilirsiniz. Size en uygun, azami iyi niyet çerçevesinde size en uygun fon hangisi ise, faiz hassasiyetine dayalı firmanızda fon mu yok? Başka firmadan alabilirsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Bunu BEFAS sayesinde yapacaksınız. Şimdi BEFAS e, internet sitesine girdik. Fon türüne tıkladık. Bakın burada yuvarlak için almış. Fon türünün altında bakın birçok fon çeşidi çıktı. Bakın altın fonu en başta, altında altın katılım fonu. Şimdi ikiye bölünmüş altın fonları. Biri altın, biri altın katılım. Niye? Altın katılımın içerisinde e, tamamen e, helal, tamamen e, nasıl diyeyim size, caiz olan yatırım araçları var sizin için. Bu içerisinde kira sertifikaları olabilir, çeşitli kıymetli madenler olabilir. Bu çeşitli yatırım araçları. Şimdi ben size örnek olarak, örnek tamamen, buradaki anlattıklarım orada yatırım tavsiyesi değil, tamamen sizleri bilinçlendirme amaçlıdır. Örnek olarak girdik. Altın katılıma tıkladık. Karşılaştırdık, baktık. Herhangi bir sürü fon çıktı. En üstteki fona tıkladık. Şimdi bakın tüm başlıklarda katılım ibaresini görüyorsunuz. Altın katılım, altın katılım, altın katılım. Ve fon getirileri de son bir yılda fena değil. Yani altın fonuyla altın katılım arasında yıllık bazda küçük oynamalar olur. Uzun vadede size fark yaratır ama e, kısa vadede bu aralarında inanılmaz oynamalar olmuyor. Tabii en alttaki altın katılım fonuyla en üstteki arasında ciddi farklar var. Bunu siz de görüyorsunuzdur ama bunun seçimi sizde ya da sizin danışmanınızda diyebilirim. Örnek olarak bir şirketin e, altın fonunu ele aldık. Nokta nokta emeklilik Altın katılım emeklilik yatırım fonu. Şimdi şu sayfadaki en üstteki fonun üstüne tıkladığınız zaman bir internet sitesi çıkacak. Biraz aşağı inerseniz bunu göreceksiniz. Fon profili. Şimdi sizin ilk başta videonun başında söylemiştim ya, mevcuttaki fonlarınızın kısaltmalarını bir kağıda yazın. Onlar işimize yarayacak diye. Aslında şimdi o yazdığınız fonların içeriğine de nasıl bakacağınızı göstereceğim size. Fon profiline tıkladık. Fonun kısaltması bakın BEFAS'ta işlem görüyor. BEFAS'ta işlem görüyor demesi size şunu çağrıştırsın. Ben bu fonu portföyüme katabilirim. BEFAS'ta işlem gören tüm fonlara siz gidip emeklilik şirketini, yani bulunduğunuz fon sisteminde e, fon dağılımını değiştirirken BEFAS fonlarının altında bu fonları bulabilirsiniz. E, bunu bulamıyorsanız danışmanınıza sorun. Danışmanınız yoksa müşteri hizmetlerini arayın. Aşağı indik. Bakın ünlem koymuşum, faiz içermez. Bu fonda faiz yok. Katılım ibaresi var, faiz yok. Şimdi gelelim fonun varlık dağılımına. Burada bir pasta dilimi var, gördünüz mü? Şimdi kamu kira sertifikaları var. Kıymetli madenler cinsinden ama. Katılım hesapları var. Kıymetli madenlerin direkt kendisi var. Borsa yatırım katılma payları var. Girişim sermayesi yatırım fonları katılma payları var. Bakın hepsi katılım, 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 katılım. Bu fon alınabilir, portföye dahil edilebilir faiz hassasiyeti olan katılımcılar için. Normal bir altın fonundaysanız onun içerisinde faiz olabilir. Bunu nereden bakacağız? Girdik BEFAS'a, fon türüne tıkladık. Altın katılım fonu baktık. Bizim fonumuz burada mı? Burada tıkladık. Ya da bir başka bulma yöntemi. Girdik, ilk sayfamızdayız yine. Fon detaylı analizi var. Gördünüz mü üstte? Buna tıklıyoruz. Bir fon detaylı analizin bak fon ara diyor. Buraya hani kağıda yazdığımız o fonun kısaltması vardı ya. Bunu yazıyoruz. Analiz et dediğimiz zaman bizi bu sayfaya yönlendirecek zaten. Bu sefer bizim fonumuzun olduğu sayfaya yönlendirecek. Bakın bakalım fonumuzda faiz var mı yok mu? Buradan bunu inceleyebilirsiniz. Bu niye önemli sizin için? Şimdi siz e, bireysel emeklilikte ya da kullandığınız yatırım araçlarında faiz istemiyorsanız bunu kesinlikle kontrol edin. Çünkü paranız faizle ya da faize dayalı başka yatırım araçlarında değerleniyor olabilir. Bu sizin temel hakkınız, bunu kullanabilirsiniz diyorum. Şimdi en çok aldığım ikinci soruya gelelim. B E S caiz mi? Direkt okuyacağım burayı. İsteğe bağlı olsun veya olmasın. Yani hem otomatik katılımıyla da sisteme dahil olabiliyorsunuz da iş, işveren tarafından. Bireysel emeklilik sistemine dahil olanlara devletin yapmış olduğu katkı alınabilir. Yani devletin yapmış olduğu katkıyı alabilirsin. Bu caizdir. Herhangi bir sorun yok diyor.
Şu halde bireysel emeklilik ve tasarruf ve yatırım sistemi birikimlerin dinen helal olan alanlarda değerlendirilmesi durumunda caizdir. Yani sen diyor katılım fonlarında ya da faiz içermeyen fonlarda bunu değerlendirirsen caiz, hiçbir sıkıntı yok. Aksi halde caiz değildir senin için diyor. Böyle bir kaygınız varsa, faiz istemiyorsanız dediğim gibi portföyünüzü buradan kontrol edip en azından e, yine illa altında duracaksanız gene altında durun ama buradan e, danışmanınızla birlikte ya da e, alacağınız destekle birlikte hangi fonda duracağınıza siz karar verin. E, burada e, faizli bir altın fonunda durmamanızı tavsiye ediyorum böyle hassasiyet olan katılımcılar için. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, bu, bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bu B E F A'sı T E F A'sı bilmeyen insanların buraları daha rahat nasıl kullanabilir? Şimdi ben size bir öncülük ediyorum. Bundan sonra siz kurcalayarak zaten daha detaylı bilgilere erişeceksinizdir. Ben sadece ön ayak olmaya çalışıyorum. Bir danışman ile çalışmak isterseniz bireysel emeklilik tarafında ücretsiz aktarım ya da yeni bir plan başlamak yoluyla bunu sağlayabiliyoruz. İletişime geçebilirsiniz diyorum. Kanalımız çok hızlı büyüyor. Umarım ben elimden geldiğince değinilmemiş, çok anlatılmamış konularda size destek olmaya çalışıyorum. Umarım e, oluyorumdur da. Eğer siz de bana destek olmak isterseniz ve yeni videolardan haberdar olmak isterseniz abone olun, haberdar olun diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok teşekkürler. İyi günler. Gününüz güzel geçsin.